Merhabalar. Bugün size özellikle gözden kaçan, ben elektromanyetik alanlar uzmanı olduğum için aynı zamanda benim özellikle önem gösterdiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum. Elektromanyetik alan maruziyeti. Özellikle kronik rahatsızlıklar üzerinde ve alerjiler üzerinde. Şimdi bizim görünür alanda ölçebildiğimiz e, tahliller sonucunda ortaya gelen bir e, alerjik reaksiyonlara ait bir tablo var. Fakat görünmeyen alanlarda ölçülebilmesi zor oluyor. Bu elektromanyetik alan e, iyonlaştırılmış ve iyonlaştırılamamış ışıklar maruziyeti özellikle kronik rahatsızlıklar üzerinde çok büyük bir etken. Burada ne oluyor? Uzun vadede bizi hasta eden ışıklar, bir de kısa vadede bizi hasta eden ışıklar var. Bunlar ne? Gün boyu elimizden düşürmediğimiz telefonlarımız, aynı zamanda ev içerisinde kullandığımız elektromanyetik alanlar, bilgisayar, bilgisayar ekranları gibi. Bir de kısa vadede hemen çok daha büyük zararları olan gamada çalışan cihazlarla maruziyetimiz. Bunlar ne oluyor? İşte M R'lar, tomografiler, işte orada yüksek frekansta çalışan radyoaktif dalgaya yanan yine tedavi cihazları da olabiliyor bunların içerisinde. Burada dikkatimizi çeken şey şu. Bunlara maruziyetten sonra hücrenin kendi içerisindeki atom parçacıklarını toparlaması, yeniden bir detoks sistemine girmesi, aynı zamanda kendi onarımı da uzun vadede sürüyor. Bu yüzden eğer niyetimiz kronik rahatsızlıklar üzerinde bir şey geliştirmekse burada elektromanyetik alanlar maruziyetini unutmamamız lazım. Burada bununla ilgili de detokslar yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda sadece elektromanyetik alanı bir cihaz olarak da düşünmememizin dışında işte bir alerji hissettiğimiz, yani gördüğümüz zaman bizi tetiklediğini hissettiğimiz olaylar da bu elektromanyetik alanlar çerçevesine gidiyor. Yani mesela bu kadını görünce kaşınıyorum. İşte bu, bu durumda maruziyet kaldığım zaman tüylerim diken diken oluyor dediğiniz şeyleri de biraz hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Çünkü bunların da bir frekans aralığı var ve bu frekans aralığına sürekli maruz kalmak aynı zamanda bizim kronik rahatsızlıklarımız ve alerji sistemlerimiz için pek de faydalı olmuyor.